Bugün Nevşehir ilimizde yaklaşık 6 aydır takibi Cumhuriyet Başsavcılığı ile birlikte sürdürülen ve Türkiye'nin birçok vilayetinde gerçekleştirdiğimiz kökünü kurutma operasyonu, yani uyuşturucu ile mücadele kapsamında kökünü kurutma operasyonunda bugün Nevşehir'de de Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğümüz, Narkotik Daire Başkanlığımız ve Nevşehir'deki İl Emniyet Müdürlüğümüzdeki narkotik şubemizin gerçekleştirdiği bir operasyon çerçevesinde bugün toplam 153 şüpheli bir dosya söz konusuydu. Bunun bir bölümü dosya içeriğinde 6 ay süreçle birlikte gözaltına alındı. Bugün toplam 87 şüpheli, yani bunlar özellikle uyuşturucu satıcıları, temin edicileri, nakledicileri, bunların 87 tanesi şu ana kadar 75'i gözaltına alındı. Eş zamanlı bir şekilde şu anda Mersin'de de aynı ölçekte yaklaşık 111 şüphelinin yine uzun zamandır devam eden bir dosyada şu ana kadar 60 gözaltıda kökünü kurutma operasyonunda Mersin'de eş zamanlı bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Ve uyuşturucuyla mücadele konusunda özellikle eğitim öğretim dönemi açılmadan önce tüm illerimizde yoğun bir baskılama çalışması sürdürülmektedir. Ve şunu ifade etmem gerekir. Bu gerek sınırlarımızda olsun, gerek sınırlarımızın içerisinde olsun, tüm güvenlik güçlerimiz uyuşturucuyla mücadeleyi hakikaten dünyanın da takdir ettiği bir şekilde yerine getirmektedir. Burada kamuoyuna şunu söylemek isterim. Geçmiş yıllarda Türkiye'deki yakalanan uyuşturucunun %70'i Batı illerinde yakalanırdı. Oysa son yıllarda kurduğumuz sistemle Türkiye'de yakalanan uyuşturucunun %70'i Ağrı, Van ve Hakkari illerinde yakalanmaktadır. Yani Türkiye'ye doğudan girdiği andan itibaren uyuşturucu yakalanmaktadır. Ve yine şunu ifade etmem gerekir. Bu baskılama uyuşturucu rotasının özellikle Afyon ve eroinde Balkan rotasından Akdeniz rotasına kaymasına sebep teşkil etmiştir. Ve bu baskılamayı devam ettireceğiz.
Ve yine Nevşehir'de yaptığımız operasyonda da, yine Mersin'de yaptığımız operasyonda da operasyonun en önemli ayaklarından bir tanesi de metamfetamindir. Yani met dediğimiz, vatandaşımızın dilinde met olarak nitelenen metamfetamine yönelik bir operasyondur. Bu da Türkiye'nin doğusundan girmektedir. Yani özellikle İran sınırlarından girmektedir. Onun için orada da ciddi bir tedbir alınmıştır. Ve özellikle bu yıl, geçen yıl yaklaşık 2,5 ton civarında bir metamfetamin yakalanmış idi. Yani toplam. Bu yılsa bunun yaklaşık şu anda 3 katından fazlası yakalanmış durumdadır. Yani saha baskılamamız, aynı zamanda farkındalık üretmemiz, aynı zamanda topyekun mücadelemiz metamfetamin konusunda da sürmektedir. Bunu ifade etmemin anlamı şudur. Siz bir uyuşturucu türünü engellersiniz. O başka bir alana kendini kaydırmaya çalışır. Bunu sürekli olarak takip eden, bu rotaları sürekli olarak takip eden, hangi ülkeden hangi uyuşturucu türünün Türkiye'ye aktarıldığını, aktarılmaya çalışıldığını takip eden bir yöntemi canlı bir şekilde Türkiye takip etmektedir ve sonuç üretmeye çalışmaktadır. Bizim mücadelemiz arzla mücadeledir. Yani arzı durdurma, uyuşturucu arzını ve uyuşturucu satışını, uyuşturucu naklini durdurma mücadelesidir. Bu konuda tarihi ve büyük başarılara imza atan gerek emniyet teşkilatımızı, gerek jandarma teşkilatımızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Ve özellikle bunların şehirlere yaygınlaşması konusunda ortaya çıkan uyuşturucu satıcıları, halkımızın diliyle torbacılara da yönelik operasyonlarımız aynı şekilde devam etmektedir. Sadece bir rakam vermek isterim. 15 Temmuz darbesi olduğu zaman dilimi içinde Türkiye'deki toplam hapishanelerde yatan, uyuşturucudan yatan sayısı 35 bin idi. Şu anda ise 113 bin. Son rakamı söylüyorum. Yani gerek adliyeler, yargı, gerek güvenlik güçlerimiz işbirliği ve el birliğiyle çalışarak Bu melanetin gençlerimize ve insanlarımıza sirayet etmemesi için büyük bir çaba sarf etmektedirler. Sonuç olarak da şunu söyleyebilirim yine. Türkiye'de özellikle dünyada da bu kimyasal yani sentetik uyuşturucular sebebiyle maalesef 2010 yılından itibaren ölümler dünyada da artmış idi. Yani niye sentetik uyuşturucular sebebiyle arttı? Çünkü karışımlarında ölümcül bir şekilde yapıyorlar idi. Ve toplam 2016 yılında uyuşturucudan doğrudan ölenlerin sayısı adli tıp rakamlarına göre 941 idi. Ve bu mücadeleyle, yani arzla yapılan mücadeleyle Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin bütün ilgili bakanlıklarının, güvenlik güçlerimizin ve buna rehabilitasyon anlayışını da ilave etmek lazım. Yapılan mücadeleyle biz 2021 yılında 941 olan 2016'daki doğrudan uyuşturucudan ölüm sayısını 270'e düşürebildik. Yani Türkiye bu konuda dünyadaki muadil ülkelerinden çok daha mücadelesini iyi bir noktaya taşıdı ve doğrudan uyuşturucu ölüm rakamlarını da onlarla kıyaslanamayacak derecede ciddi bir şekilde azaltmış, yani diğer ülkelerle kıyaslanamayacak derecede azaltmış oldu. Ve bu açıdan bu mücadeleyi hep beraber sürdürebilme konusundaki gayretimizi devam ettireceğiz. Ve biz bu sayıyı, yani uyuşturucudan doğrudan ölüm sayısını sıfıra indirene kadar da bizim elbette ki bu mücadelemiz devam edecektir.